Herkese merhaba arkadaşlar. Aliye Emlak'tan Hakan Arabacı ben. Bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Stadyum bölgesinin arka tarafında yer alan sıfır binamızda yüksek girişli 1+1 tanıtmaya geldik sizlere. Şimdi binamızın giriş alanı burası. Ön tarafta yolumuz var. Yol cephelidir. Kuzey cephesine bakan konumdayız şu anda. Giriş yaptığımız zaman güzel bir burada demir kapımız var. Ahşap modellerinden oluşan. Yürüme yolunda da görmüş olduğunuz gibi özel parke taşlarıyla döşenmiş. Ön tarafta da güzel bir yeşil alanımız var. Şu anda toprak ekilmiş sadece. Etrafında ufak çiçekler ekilmiş. Onun haricinde sade toprak olarak gördüğümüz bir peyzaj alanımız var. Yeşillik yapılmamış. Şimdi içeriye doğru girdiğimiz zaman şurası görmüş olduğunuz gibi bu gezeceğimiz yere ait olan balkonumuz ve yan taraftaki pencerede bize ait olan kısım. Şimdi ufaktan içeriye doğru ilerleyelim. İlerlemeden önce de Baran istersen o tarafa doğru bir gidip gelebilir misin? Şöyle bir apartmanımızın tamamen yeşil alan olarak ayrılmış yerini de bir inceleyelim. Şu anda burada bütün dairelerimiz satıldı. Sadece 1+1 olan dairemiz var arkadaşlar. Sıfır bir bina zaten. Tüm evrak eksikleri hepsi giderilmiştir. İskanı alınmıştır. Ekstradan da kat mülkiyetine geçişi sağlanmıştır. Burada da bina kimlik sertifikamız mevcut. Burada yeni çıkan sisteme göre arkadaşlar şuradaki QR kodunu okuttuğunuz zaman telefonunuzdan bütün bilgileri zaten erişebiliyorsunuz. Şimdi ufaktan dairemizin iç alanına doğru ilerleyelim. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir adet basamakla binamızın giriş alanına, seviyesine ulaşıyoruz. İki adet kapımız var. Birisi arka cephe, birisi ön cephe. Bizim dairemiz ön cephe olan yer. Merdivenle alakalı bir sorunumuz yok. Bahçe katı değil. Yüksek giriş, yol seviyesinin üstünde kalıyoruz. Yani su bastı, sel oldu gibi bir sıkıntılarınız yok, bilginiz olsun. Çünkü asfalt seviyesinden yukarıdayız. Yüksek giriş olarak tabir ettiğimiz bir konumdayız şu anda. Bildiğimiz, alıştığımız 1+1'lerin iki tık üstünde olan bir yer. Neden? Çünkü şu anda sıfır yapılan 1+1'lerin gerçekten metrekareleri o kadar küçük ki giriş yaptığımız zaman içeride Kendimizi yani hemen salonun ortasında veyahut da odanın içerisinde buluyoruz. Burası gayet güzel. Salon alanı çok kullanışlı. Yaklaşık 25 metrekareden daha fazla bir kullanım alanına sahip bir salon mutfak alanımız var. Mutfak gördüğünüz gibi arkadaşlar burada 4-5 adet dolap kapağından oluşan lake dolap kapaklarıyla burada siyah füme camlarıyla birlikte güzel bir uyum sağlayan şık, sade, beyaz bir mutfak modeli var bizleri karşılayan. Buzdolabı yerimiz hazır. Çamaşır makinesi yerimiz hazır. Eğer istenirse set üstü elektrikli ocak yapılabilir. Eğer istenirse de ankastre konulup buradan mermer kesim işlemi yapılabilir. Yerlerimiz tamamen laminat parke olarak tasarlanmış. Parkelerin rengi gerçekten çok hoş. Duvarlarla beraber bir uyum sağlamış. Doğalgaz tesisatımız hazır. Kurulu şu anda görmüş olduğunuz gibi. Doğalgazımız yok. Lakin eğer isterseniz petek döşeyip ısı pompasıyla birlikte şu an kullanıma hazır hale getirebilirsiniz. Elektrik tasarrufuyla beraber. Şimdi burada güzel de bir çelik kapımız vardı görmüş olduğunuz gibi. Şöyle sen geç istersen ben kapıyı açacağım. Burada bir banyo alanımız var gördüğünüz gibi. İçeride ışık olmadığından dolayı birazcık karanlık olabilir. Banyo lavabo da gayet geniş aslında. Orada mesela şöyle ben bir girişeyim içeriye. Burada çamaşır makinesi yerimiz var. Termosifon için yerimiz var. 1+1 evlerde çamaşır makinesini banyoya koyup bulaşık makinesini de mutfak alanına koymak biraz zor. Genelde yer olmuyor metrekare düşük olduğundan. Lakin burada çamaşır makinesi bırakabiliyorsunuz, termosifonunuzu koyabiliyorsunuz, içeriye de bulaşık makinesi alabiliyorsunuz. Şurada buğulu bir cam yapılmış. Görmüş olduğunuz gibi tek tarafı sürgülü bir duşakabin alanımız var. Buğulu camla birlikte şeritlerle güzel bir duşakabin alanı mevcut. Şimdi odamıza geçelim. Salonun içinden odaya geçiş yapabileceğimiz bir adet odamız var. Tabii yani burası yazlık bir daire. Öyle 3-4 kişilik bir ailenin yaşayabileceği bir ev değil. Yani buraya köşeye bir ya da tam buraya böyle diklemesine çift kişilik bir yatak atılabilir. Buraya bir dolap bırakılabilir. Anca o şekilde bir tasarım yapabilirsiniz. Tam da yeri hazır aslında değil mi Baran? Buraya böyle güzel bir çift kişilik yatak atılır. Buraya tam bir köşeye bir tane komodin bırakılır. Zaten buraya priz koymuşlar her iki köşeye de. Tam buraya da köşeye güzel bir gardırop atılırsa eğer burada çift kişilik yatakla beraber bir oturum sağlanabilir. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada boydan boya bir Kapı bırakılmış, sürgülü bir kapımız. Lakin biz buradan çıkmayacağız. Salon alanından çıkış yapacağız ki sizin aklınız karışmasın. Yani balkona sadece odadan mı çıkış oluyor demeyin diye hemen gelelim burada köşeden balkonumuza çıkış sağlayalım. Burada tam köşede dediğim gibi balkona çıkış alanımız var. Balkon metrekaresi çok büyük. Gerçekten bakın burada görmüş olduğunuz gibi 3 adet fayanstan oluşuyor. Bu fayanslar büyük ihtimalle 50-50, yani 1,5 metre genişliği olan ve yaklaşık da 2-3 metre uzunlaması olan bir balkon alanından bahsediyoruz ki gerçekten çok güzel. Didim'de biliyorsunuz balkon sıkıntısı çok fazla yaşıyoruz. Yani balkonlar çok küçük, oturuma müsait değil. Bunun sıkıntıları, bunun sorunlarını hep sizden geliyor zaten. Alıyoruz bu yorumları ama işte maalesef metrekareler yetersiz olduğundan dolayı bu sorunlarla hep karşı karşıya kalıyoruz. Balkonda bir adet musluk bırakılmış. Gider tam şu anda baranın orada duruyor. Bu da içeride az önce bahsettiğim kalorifer döşemek isterseniz eğer ısı pompası olarak kullanabileceğiniz tesisat da orada hazır olarak bırakılmış. Buraya kesinlikle bir cam balkon müthiş olacaktır. Güzel bir cam balkon yapılırsa eğer hem içerideki yatak odasının oturma alanını büyütebilirsiniz. Hem de kışın burada çok güzel vakit geçirebilirsiniz arkadaşlar gerçekten. 1+1 0 kat mülkiyeti olan bir daire gezdik bugün sizlerle beraber. Satış rakamımız 1.250.000 TL. Bu rakam üzerinden de pazarlığımız da mevcuttur. Mal sahibiyle birebir pazarlık yapma imkanınız mevcuttur arkadaşlar burada. Şimdiden kendinize iyi bakın diyorum. Alıcısına hayırlı uğurlu olması dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.